Herkese merhabalar sevgili izleyicilerim. Rengarenkask YouTube kanalıma ve yepyeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, her zaman olduğu gibi yeniden sizlerleyim. Sizler için ünlü oyuncumuz Birce Akalay ve İbrahim Çelikkol'dan çok güzel fotoğraflar topladım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz. Beğenirseniz emeğe saygı olarak like etmeyi, yorum yazmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın. Öyleyse sizlere iyi seyirler arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar olsun. Sağlıklı kalın, takipte kalın, takipten çıkmayın.